Arkadaşlar, ben Serhan ve bugün sizlerle Survival Games 98 Map'teyiz ve Team SG'deyiz. Survival Games'in ilk bölümündeyiz. Hemen başlayalım, ortaya gidelim. Hiçbir şey çıkmadı. Ah bravo. Muhteşem itemlar çıktı. Çok profesyoneliz. Hemen çıkalım yukarı. Çık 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 çık. Kaptır kaptır. Çok güzel. Kılıçımız var. Şunu da 3 al. Hadi gidelim. Dur, kılıcımızı göstermeyelim. Elimde tavukla gidelim. Alalım şu chest'i. Yani çok da güzel olmasa da güzel. Şunu alalım. Almışlar yo. Çık çık çık. Koş koş. Kaptır. Ha, 30 FPS sabitlemiştim ama abi ben niye 30 FPS sabitledim? 50 FPS sabitleyecektim lan. Unutmuşum. Neyse. Ama oyunda sınırsız yaptım da onu. Fraps ile FPS sabitleyecektim. Unutmuşum yani 30 FPS yapmışım. Yani videomuz 30 FPS olacak arkadaşlar. Özür dilerim bunun için. Giyelim bunu. O bebeğim nasılsın? Oha, adam hackti. Knockback yemedi. Abi hack niye açıyorsunuz ki ya? Amaçsızlar. Yiyelim şunu. Gidelim bir. Açalım şu chest'i. Oba, taş kılıç. Al. Of of. Item zenginliğidir bunun adı. Hemen giyelim. Chestplate'imiz yok lan. Şunu at. Diamond'ı buraya. Bak bunu aşağı alacaksın. Bunu yukarı. Bunu buraya. Bak bunu aşağı indir. Bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. Bu da buraya. Yemekler de buraya. Item şey yaptım. Envanter düzeni yaptım. Dur şunu da yukarı al. Şunu aşağı indir. Ve hemen yiyelim. Yukarı çıkalım. Bu arada Huawei Ace Pack'te miyim? Evet. Ace Pack'teymişim. Ben burayı yapamıyorum ya. Ama yaptım. Çok profesyonel. Profesyonelim. Onu öyle. 30 FPS oynayacağız artık bunu. Geçelim hemen. Ya geçemiyorum ben buradan. Ya bu ne kadar bu? Geçtim, ne kadar profesyonel. Pro. Oy, chestplate. Çok güzel. Giy şunu. Şunu Golden Apple'da aşağı indir. Şurayı aç. Aç. Gelmiyoruz değil mi? Full iron oldu. Çok güzel. Diamond bekliyordum. Lütfen diamond çıksaydı keşke. Diamond çıksaymış. Diamond yapardık. Dur, ok yapalım. Ay bir tanesiyle ok yapacağım.
Şunu indir. Huawei Pack'te işte dediğim gibi. Yani text pack soran olursa yani büyük ihtimalle biliyorsunuzdur Huawei'nin peki olduğunu. Yani şunları al. Bot da alalım yani. Bot lazım olabilir zonada. Hemen gidelim. Çok güzel gidiyoruz yani. 9 kişi ve şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben söylemiş de olabilirim ama yani söylemiş de olabilirim. Team SG'deyiz yani teamlere karşı oynuyorum. Uniocraft'tayım bu arada. Şu chestplate alalım. Birleştirelim. Yani Iron chestplate. Yani boru değil yani, güzel bir şey. Ya çıkabilecek en iyi zırh yani chest'ten çıkabilecek. Her serverda değil de çoğu serverda. Hani item'ı düzenli olan server. Yani ne diyorum abi? Ha, ok çıktı, güzel. Bunu bırak. Bunu al. Bunu al. Şunu da bırak. Şunu da bırak ya. Onları ne alayım? Team olan diyor da olmayacağım ben. Tek başıma oynamak istiyorum. Deneyeceğim. Bu arada ilk deneyişim sabahın körü saat 8. Video çekiyorum ben sizin için. Ok çok güzel. Çok güzel. Al bunları da. Onu alma. Çok güzel itemlar. Buraya aldık mı? Aldık. Chest nerede vardı? Şurada var. Bir de şurada var. Gördüm onu. Ye bir tane. Yiyemedim. Al. Tamam. Hemen şu chest'e gidelim. Lan. Çok yedik full damage. Şunu al. Ha, yeter. Başka diğerlerini alma. Ne team olan elmas kılıç ve iki elmas daha var. Bana ver o zaman. Aslında elmas verse ben de gidip elmas kılıç yapıp da onu öldürsem az olmaz aslında. Çok iyi olur da çok şerefsizlik olur. Şimdi o adam kill mi çekmiş, ölmüş mü, ne yapmış? Dur şimdi. Şununla şunu birleştir. Gel. Yak, yak. Yak. Yak, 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 yak. Yak. Şunu al bak sadece. 9 al bunu da. Tamam. Yak. Ay, yakma. Aslında yakmıyorum ki şu an. Ne yakın? Mal mal konuşuyor. Şuna bak. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Bukta kalmış. Allah. Bir şey gördüm sandım.
No. Burada da yok. Şuraya bakalım. Buradaki chest'e gidelim. Abi almışlar mı buraları la? Yiyelim bir tane daha. Ağaçlarımız tam olsun. 5 kişi kaldık. Taş kılıçla kazanamayabiliriz yani. Bir diye bulsak yeterli yani bizim için. Lütfen. Please. Şunu da at ya. Niye bu duruyorsun? Full demirim, yemin ederim. Elmas kılıcım var. 2 tane elmasım var. Sana verebilirim, yemin ederim. Adı ne? Best Rasim. Rasim. Yani yolda görürsek team diyelim yani. Onun için baktım. Şuraya çıkalım. <clears throat> Adam gelmiyor değil mi? Öyle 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 öyle. Abi buraya da mı gelmişler? Her yeri almışlar la. Chest kalmadı. Bakalım bir şöyle. Allah! Yanlışlıkla screenshot aldım. Adam göremedik ki ya. Ve 4 kişi, son bir kişi kaldı. Son bir kişiden sonra deathmatch başlayacak. Ay ananı am tövbe. Oğlum diya la diya. Çok mu zor bir şey? Evet. 4 yapılla belki alabiliriz yani diya kılıçlı. Dal dal. Allah. Dal dal vur vur vur. İki kapı yeniden yapılıyor, sonra dal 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 yine iki kapı yapılıyor öyle öyle. Aha. Bir 30 saniye şuraya gidelim. Video ilk denişinden çıkarsa yani. Yani çıktı neredeyse yani, belki de çıktı. Yani güzel oldu. Neyse 10 saniye artık bitti yani. Videomuz çıktı. Birisiyle team olacağım. Bakalım. Team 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 best, best Rasim. Best Rasim. Team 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 team. Aa bunlar team mi ya? Öf. Aha değil. No no, ok atma. Hayır. Abi ya. Nasıl yedim ya? Hack miydi lan bu?
Ananı. Neyse arkadaşlar, bölümümüz bu kadardı. Like atmayı, yorum yapmayı, tabii ki de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.